Kayıt.
Merhaba başkanım.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim sizler.
Bizler de iyiyiz. Merhaba arkadaşlar. Sizler de iyisinizdir inşallah. Bugün ne yapıyoruz? Ee, gene size yumurtalı <laughs> bir şeyden gidiyoruz. Yumurtalı ıspanak yapıyoruz. Mutlaka ki biliyorsunuzdur ama bir de benden bu tarifi alın diye düşündüm. Nasıl düşünmüşüm?
İyi yaptınız. Ispanak çok faydalı bir bitki değil mi?
Aynen öyle, ıspanak.
Ee, küçükken bir çizgi film vardı.
Demir.
Neydi? Temel Reis.
Evet.
Artık gerçi şimdi onlar da kalmadı. Bizim çocukluğumuzdaki çizgi filmler kalmadı.
Kesin.
Şimdi çok daha farklı çizgi, çizgi filmler var.
Evet.
Hatta buradan bir nostalji yapalım. Ne vardı? Haydi mi? Heydi mi?
Haydi.
Haydi vardı.
Aha, haydi, heydi.
Ee, ne vardı? İşte Temel Reis vardı.
Şeker Kız, Temel Reis, e, Viking, Vikingler.
Şeker Kız vardı. Viking, Vikingler vardı.
Ha.
Değil mi? Yani çok güzel çizgi filmler vardı.
Ondan sonra birkaç öyle evet vardı.
Yani şu an aklımıza gelen onlar.
Şu an evet yani ama gerçekten de çok güzel. Bence onlar daha güzeldi şimdikilerden diyorum başkanım.
Evet. Buyurun efendim. O zaman buyurun.
Ve malzemelerini verelim diyorum. Ee, ben şöyle yapıyorum. Tabii herkesin farklıdır mutlaka ki. Ee, bir tane soğan doğradım. Yarım çay bardağı zeytinyağı. Biz küçük bir aile olaraktan <laughs> yarım kilo ıspanak diyorum. Tabii siz arttırabilirsiniz. Ee, bir kaşık salçam, üç diş sarımsağım, pul biber, karabiber ve tuz karışımım var burada. Gene azlığını çokluğunu sizler ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle bakıyorum çünkü başkanıma bakıyorum. Sizlere de bakıyorum. Ee, bu arada hemen zeytinyağımı döküyorum. Arkadaşlar. Hemen soğanımı kattım. Ve çok yavaş koyuyorum. Çünkü bu çok ses yapıyormuş. Soğanlarımı şu anda koydum kızgın zeytinyağımıza.
Şefim niye onları öyle yavaş koydun peki?
Soğanımı yok normal koydum da tabağımı yavaşça koydum. Çünkü neden? Gerçekten o bir tangur tungur sesleri gerçekten çok kötü oluyor. Yani ben bunu fark etmemiştim ama başkanım sürekli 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 söyleyeceğim ama ne var başkanım falan diyordum. Ama gerçekten kötü oluyormuş başkanım dinleyince.
Evet.
Evet.
Soğanları kavuruyorsunuz.
Soğanlarımı kavuruyorum. Kavurma işlemiyle sonrası sonrası gelecek.
Peki.
Soğanımız kavruldu. Kavrulduktan sonra dediğim gibi bir yemek kaşığı salçamız ve üç diş sarımsağımızı hemen içine tık tık diyerek, bir daha tık diyerek yavaşça koyuyorum arkadaşlar. Ve onu hemen şöyle biraz e, alazlıyorum. Demetciğim, bu arada sen de fikirler vermişsin. Herkesin dili farklı olduğu için canım benim, seni seviyoruz bu arada.
Demet derken Tire'deki, İzmir Tire'deki sevgili dostumuz, kardeşimiz sağ olsun bizi takip ediyor, bize hep destek veriyor.
Sıkı takipçimiz İzmir, İzmir Tire'den sıkı takipçimiz. Evet.
Buradan kendisine selamlarımızı iletiyoruz.
Çok sağ ol. Evet. Seviyoruz seni. Onun da bir tane Su diye kızı var. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın mutlaka. Su Yaşım diye.
Evet.
Mutlaka. Salçamızı kavurduk arkadaşlar. Sirkeli yıkanmış suda beklettiğimiz ıspanaklarımızı hemen süzdürdüğümüz ıspanaklarımızı şu şekilde hemen, şu şekilde ama bu şekilde değil, şu şekilde hemen tenceremize başkanım.
Şefim bir şey soracağım. Eğer şu şekilde o şekilde yıkarsa niye sirkeli suya yatırdınız?
Evet. Sirkeli su daha iyi oluyor. Toprağıydı, şuydu, buydu. Hani e, çöktürüyor da çömdürüyor, çöktürüyor. İyi oluyor.
Çömdürüyor, çöktürüyor, temizliyor, arındırıyor.
Evet. Aynen, daha temiz oluyor diye düşünüyoruz.
Peki.
E, ve bu şekilde
Ispanak tabii biraz toprağa yakın bir bitki.
evet.
Değil mi? Böyle ıspanak, marul gibi bitkiler toprağa yakın olduğu için iyi yıkamak lazım.
Evet. Aynen öyle.
Çünkü içine toz toprak girebiliyor.
Kesinlikle. Bunu bu şekilde arkadaşlar böyle şimdi kendi kendini çekecek iyice. Tabii bunu böyle kavurduktan sonra kapağını kapatacağız. Böyle çok az su. Hani geçen yumurtalı fasulye yapmıştık başkanım, biliyorsunuz.
Evet.
Böyle az su, az su ilave ederek çok az bir suyla bunu bu şekilde pişireceğiz ve devamını ondan sonra yavaş yavaş anlatacağım size. Şimdi bunu hemen kapağını kapatıyoruz. Biraz ölmesini bekliyoruz.
Şefim bir şey daha soracağım size.
<laughs> Evet.
Siz niye bu bitkileri öldürme derdindesiniz arkadaş ya? Niye öldürüyorsunuz?
Ya, öldürmüyorum.
Hani birini bayıyorsunuz, birini öldürüyorsunuz, birini süründürüyorsunuz.
Ciciş, ciciş. Evet. Ya yeter mi başkanım ya?
Geçenler neydi? Ayşe Kadın mıydı? Ayşe Kadın, ha pardon ben Ayşe Kadın fasulyesi diye yani sizi polise ihbar edecektim.
Yok, şeker fasulye. Şekercik. <laughs>
<laughs> İmdat, burada katil bir şef var, Ayşe Kadın'ı öldürdü diyecektim ama şeker fasulyesiydi o.
Evet.
Dolayısıyla kurtardınız. Peki.
Tamam, bakalım, bekleyelim.
Hadi bakalım.
Şimdi ıspanağımız Baharatlarımız demiştik. Karabiber, pul biber ve tuz. Onları ekliyorum.
Şefim bu karabiber, tuz e, yine oran vermiyorsun. Niye vermiyorsun?
Yok.
Çünkü damak tadı, arzuya göre herkese çoğalabilir.
Arzuya göre evet. Azalabilir, çoğalabilir.
O yüzden biz de e, oran vermiyoruz ama karabiber, tuz ya da e, yine damak tadınıza göre farklı baharatlar içinde koyabilirler sevgili dostlarımız.
Kesinlikle. Aynen. Koyabilirsiniz. Bak öldü başkanım, böyle öldü. Suyu da bu kadar.
Öldü, Allah rahmet eylesin.
Bu kadar, bu kadar işte. Suyu böyle oluyor. Birazdan yine biraz daha böyle biraz ölsün. Öldükten sonra kapağını kapatıyorum tekrar. Birazdan
Biraz da bekleyecek mi şimdi?
çok azıcık şöyle iki üç dakika daha bekleyeceğiz. Ondan sonra geri kalan şeylerini söyleyeceğim.
Tamam.
Ispanağımız pişti. Gördüğünüz gibi. Ben bunu üç su bardağıyla ama yavaş yavaş böyle yavaş yavaş koyarak piştikçe piştikçe yavaş yavaş koyarak pişirdim. Arkadaşlar şimdi e, dediğim gibi az kişi olduğumuz için beş tane, hani mesela bir kilo yaparsınız, daha fazla kırarsınız, o size bağlı.
Şefim şöyle yapalım istersen. Şimdi e, bu kaç kişilik bir yemek olacak?
dört kişilik.
Yani dört kişi şu anki vermiş vermiş olduğunuz tarifle e, dört kişi çok rahat, dört beş kişi, ha, öyle diyelim o zaman.
Ama ben beş tane yumurta kıracağım. dört kişilik, beş kişilik, beş kişilik, evet.
Ha.
Evet, beş kişilik yarım kilodan.
Yani yarım kilo ıspanaktan ve işte atıyorum dört beş yumurtadan dört beş kişi doyabilir diyelim.
Aynen beş kişi. Aynen beş kişi. Şu an ben beş kişilik yapıyorum ve şöyle yumurtalarımızı kırıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu da çok lezzetli, çok çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Mutlaka biliyorsunuzdur. Şöyle ortasına doğru kırıyorum. Bu şey, e, tuz katmıştık ama ben yumurtaların üzerine şöyle çok tuzsuz olmasın diye böyle çimdik, şöyle çimdikle <laughs> şöyle tuz katıyorum.
<laughs> Çimdik neydi?
Şöyle, şöyle bir tutam yani, bir tutam şöyle yine evet tuz,
Ha, bir tutam çimdik. Yok hani e, sevgili dostlarımız e, ne demek olduğunu bilmezlerse anlamazlar diye söylüyorum.
tuz gezeliyorum. Evet.
E, şaşkın, şaşkın şef dilinde çimdik bir tutam anlamına geliyor.
Ve şimdi bir tutam anlamına geliyor. Evet başkanım.
Buyurun, peki.
Ve böyle ağzını kapatıyorum.
Ateşi kısıya alıyoruz ve yumurtaların pişmesini bekliyoruz. Bu arada bunu ben yıllar yıllar öncesinde senin bir arkadaşın, benim de bir abim vardı, Taner abi, kulakları çınlasın. <laughs> İzliyorsa bizi buradan <laughs> selamlar. Her geldiğinde, her geldiğinde mutlaka yumurtalı ıspanak ona denk gelirdi. Ve beni herhalde yemek e, bilmiyor olarak biliyordu e, başkanım, değil mi? Öyle bir şeydi. Hala da hep konuşuruz. Hep de ona da rast gelirdi yani.
Evet. Evet, doğru söylüyorsunuz ama tabii o öyle demiyordu. Ben işin esprisinde seni o şekilde kızdırıyordum.
Evet. Evet.
Ee, sevgili dostlar, e, evet benim Taner diye e, hani ne derler, çocukluk arkadaşım, gençlik arkadaşım e, dönem dönem bizim evimize sağ olsun yemek yemeye gelirdi.
Evet.
Tabii planlı olmadığı için de tesadüfen çıkar gelirdi. Hani böyle aile dostumuz bizim. Ama ne zaman gelse, yani böyle habersiz gelse evde mutlaka yumurtalı ıspanak olurdu.
Ispanak. <laughs> Evet ya.
Ya içinden diyordu ki belki de ya arkadaş bunlar başka bir şey yemiyorlar mı diye geçirmişsen Taner ayıp etmişsindir. Sana bir küserim bir daha hiç konuşmam diyorum ama şaka yapıyorum. Tabii o bizim iyi bir dostumuz. Senin de çok güzel yemek yaptığını en yakından bilen bir arkadaşımız. Buyurun şef.
Teşekkür ediyorum. Şimdi yumurtalarımızın pişmesini bekliyoruz arkadaşlar. Yumurtalı ıspanağımız pişti. Servis tabağımıza koyacağız ve afiyetle yiyeceğiz. Sunuma hazır bir şekilde size göstereceğiz. Afiyet olsun. Bunu da mutlaka yapın diyorum. Çok lezzetli ve çok güzel diyorum arkadaşlar. Diyorum başkanım.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Tıkandın kaldı orada.
<laughs> Diyorum.
<laughs> Arkası yarım der gibi oldu.
Ya benim o kadar arkadaşım var. Hani neden yani? Yani abone olun, videolarımı izleyin. Arkadaşlar o kadar arkadaş var ki niye olmuyorsunuz? Niye videolarımı izlemiyorsunuz? Küsüyorum he. Yani olun yani.
Bence biraz YouTube'da e, aynı aslında diğer sosyal medya gibi, Face gibi orada bir hesap açmaları gerekiyor. Hani e-mail adresi, onu bilmiyorlar.
Evet, bazıları da bilmiyor. Evet.
E, ya da birçoğu belki YouTube'un ücretli olduğunu düşünüyor. Oysa ki YouTube'da abonelik ücretsizdir.
Hayır hayır hayır. hayır. Kesinlikle.
E, ama olacaklardır eminim. E, evet, e, bu arada yemeğimiz bitti.
Bitti.
Sanırım e, çekimin sonuna geldik.
Şu an şöyle, evet, kapağını açayım mı?
Şöyle bir açın isterseniz. E, açın bir görsün şöyle sevgili dostlarımız.
Açıyorum. Şöyle.
Misler gibi kokuyor diyorsun.
Mis gibi. Gözüm buhar yaptı.
<laughs> Ben e, şunu da söyleyeyim arkadaşlar.
<laughs> Harika.
E, ıspanak gerçekten çok faydalı bir sebze e, olduğu söyleniyor. Biliyorsunuz yıllardır e, böyle dile getirildi. E, ama bazen e, ufak kardeşlerimiz, çocuklarımız ıspanak sevmiyor olabilirler.
Evet.
Ama içine bu şekilde yumurta kırarak ki yumurtayı birçok çocuk sever. Yani hani sevmeyen çok azdır diye düşünüyorum.
Evet.
E, bu şekilde farklı bir menüyle e, onlara yedirebilirsiniz.
Kesinlikle olabilir.
Hani ıspanak sade olarak sevmeyenler, mesela bizim oğlumuz çok sevmezdi ama bu şekilde olunca e, bayıla bayıla yerdi.
Yiyor.
Diyorum, tekrar sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dileyerek son sözü şefe bırakıyorum.
Ve kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Videolarımı lütfen izleyin. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Misler gibi yemekler ve sohbetler yaparak sizlerle görüşmek istiyoruz diyorum. Değil mi başkanım?
Evet efendim, yine bekleriz, bunu saymayız.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.